Elektrikler kesmenin bir yolu yordam olması lazım. Yordamına soktuklarımın. Elektrikleri kesecek yol yordam geziyoruz. Ananı sekerim seni. Git git. Tipine sokayım git. Git tipine sokayım git. Tipine sıçtığımın git. <laughs> Yapma. Kıyma bana kıyma. Kıyma bana kıyma. Suyun içine geldik hocam. Elektrikleri kesmenin bir yolu yordamını bulmamız lazım. Bu şart. Bir de şuradan gidelim. Buradan gitmişiz az önce. Saklan babuç oynayacağız ya belli. Çıkar mısın? Yüzüne çıkar mısın balım? Boğuluyoruz. Benimki ama ah. İyileşmeye basarsam o bana sokar burada. Geliyor. Buradan geçit var sandım ya. Ölecek. Suyun altında beni nasıl buldu peki? Allah. Bir kere ısırdı, bir kere ısırdı, bir şey yok. Ters yola gittim. Artık ama ha. Tamam ya. De git gayri.
Kanamayı siktir etti ya bu kez. Buraya gitmeyeceğim. Kanamayı bir sal ya. Lan şu elektrikleri kesmenin bir yolunu bulursam. Doğru mu gidiyorum lan? Şansa bak. Galiba doğru yol. Keşke şuradan hiç çıkmasak da oyunu bitirebilsek ya.
Turn off the electricity.
Ben de biliyorum. Ya çık sokarım ha. Orada bak, gavat orada. Gördünüz mü? Bak. İpine sıçtım, beni arıyor. Bak burada görmedi enayi. Elektrik şey, elinde bir ataş var. Ataşı aldı gitti bak. Amcam hoş geldin. Teşekkür ediyorum. 19. ayın kutlu olsun. Yani hoş geldin. Durun. Zurnanın zart dediği yerdenim. Zurnanın zort dediği yerdenim, durun. Pezevengin elinde ateş var. Ateşi görünce kaçacağız. Aha! Aha anasını satayım, buldum. Buradan geliyor. Burada görmesinin imkanı yok. Gidiyor, sağa doğru mu gidiyor? Kime geliyor lan? Geri sola doğru gidiyor. Tamam, elektriği kestik. Kimle dans ediyor? Farkında değil o şu an. Geri gitti bakalım enayi.
Sana... Aa, burada da varmış etkileşim. Peki. Etkileştik hocam. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yok, bir ısırıktan bir şey olmaz. Bir ısırıktan bir bok olmaz. Yürü oğlum. Yürü oğlum, yolumuz buraydı. Evet oğlum. Aynen oğlum. İyileşmeyi s**t oğlum. İlerle oğlum, ilerle oğlum. Geçtik oğlum. Bu bölümü atlat. <laughs> Bas oğlum hilene. Şimdi bas. Enayi atlattık. Ulan iki tane varmış orada kol indirmemiz gereken. Görüyor musun? <laughs> Bize ettiği oyunun. <laughs> Anasını sik. Bu ne lan? Asansör. Bu asansör zor. Buradan geldim değil mi lan? Ne oluyor? Etkileşim git. Etkileşimde bulunmak için tutun. İçine atlayamıyoruz mu? Peki gidiyor. Gidiyor, kapıyı kıracak. Karşıyı kırmadı, sağa döndü.
What did you do to her?
Lan dönüp dolaşıp geri bize gelecek bence bu.
You can't keep a secret from yourself.
Aa, geri geldi. Aa, anladım. Bir daha git gel sen. Yukarıya gitmeden önce şu sehpayı bir kontrol edelim. Ne bulduk? Tabii ki de. Tabii ki de yara bandı. Yaram. Tamam, şimdi gitti. İzliyoruz. Ya bu hızla da kırmazsın herhalde değil mi? Aynen. Tekrar arkaya çekeceğiz. Tekrar arkaya çekeceğiz. Artık buna da daha ne diyecekse hadi bakalım. Ya Allah. Destur. İyi gidiyor, iyi gidiyor, iyi gidiyor. Ananı.
Halüsinasyon. Halüsinasyon, korkmayın. Ne olduk? Ha. Yukarı mı aşağı mı nereye? Yukarı mı aşağı mı nereye? Ha merdiven var. Aa. Kan revan içinde kalmış merdiven. Bu ne lan? 800 feet. My God. Oh my tanrım.
God doesn't love you.
Tanrı seni sevmiyor. Benim sevdiğim gibi değil.
Not like I do.
Aa bu gerçek. Gerçek, bundan kaçış yapmamız lazım. Bacaktan tutup çekmeden önce. Yar oğlum. Yar koçum yar, hızlan koçum. Yar arkadan geliyor oğlum. İttirip kaktırıp saplayacak bir şeyler arkadan yoksa. Hiç arkaya bakma. Arkaya bakmaya gerek yok. Çünkü arkada. Çünkü arkada şerefsiz. Taş modeline sıçtığım. Sağdan git. Sağdan git, altın bulursun. Hay senin piline bir pil eksikti tam yani. Buradan kışış. Sağ sol sol sağ. Hadi yeni pille pili. Pili yenile. İyi bok yedik yani, tam zamanda pil yenilemeye kalktım ya. Işığa git. Işığa git, ışığa git. Yok bir şey, arkana bakma, yok. Yok yok, arkada bir şey yok. Vallahi yok oğlum, ben oradan geldim, yürü. Arkaya bakma. Sakın ardına bakma yolcu. Işığa git, ışığa git. Onlar ışığa gelemezler. Hassas ışığa karşı. Gelemezler. Hayır. Hayır gelemezler. Gelmemeleri lazım. Işık. Işığa git. God damn it, go to the light. Işık, aha merdiven. Buradan mı geliyorduk lan? Yok değil. Yeni merdiven. Kansız merdiven bu. Çık oğlum. Işığına bakma, arkana bakma. Bildiğin bütün duaları oku, çık. Oğlum bismillahirrahmanirrahim. Allah. Allah. Böyle bakma bakma, tamam. Yanlış oldu, yanlış oldu. Bakmadım. Bakmadım, bir bok yok orada. Abi merdiven daha. Tekrar yukarı mı çıkıyorsun ne? Ne oluyor? İn nerede? Yukarı. Solda biri var. Buradan mı gideceğiz, oradan mı? Buradan mı, oradan mı, buradan.
Hopla zıpla. Çok güzel. Buradan. Hopla zıpla. Yo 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 yo. Sakın ha. Biz sargı bezi için gelmedik herhalde buraya. Peki diğer tarafa bir bakalım. Diğer tarafta yol var mıydı ki? Varmış aynen. Güzel. Lynn burada mısın yoksa? Bir de not bırakmış. Aldık. Aldık, kabul ettik.
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
Evet evet, son sayfaya gelmişiz. <laughs> 18 18. Güzel. Geldik geldik, finale geldik. Haydi dedi. Burası orası bence ya. Kaydık ve